Bakalım en iyi boyutlar arası treni kim yapacak arkadaşlar, hep birlikte görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi dört tane Nether portalımız var ve hepimizin kendi renklerinde tren rayları var. Şimdi bu raylara boyutlar arasında yolculuk yapabilecek tren yapacağız. Haydi bakalım o zaman başlayalım. Evet, şimdi burada Adem var. Ademcim kolay gelmesin, tamam mı? <laughs>
Ya bir sus be, bir sus be.
Oğlum var ya, o kadar güzel boyutlar arası bir tren yapacağım ki böyle arkadaşlar Nether'a gittiğimizde bile konforumuzdan asla hiçbir şey eksilmeyecek, göreceksiniz. Yalnız benim rayımı biraz uzatmam lazım çünkü arkadaşlar vagon, biraz daha vagon eklemek istiyorum. O şöyle, tamam, şöyle üç tane vagonlu olsun. Oha, herkes başlamış. Yuh. Oğlum siz bittiniz lan.
<laughs>
Ahmet ne yapıyorsun lan? Loko lokomotif.
Lok Lokomotif.
Oğlum ne diyorsun lan?
Şimdi arkadaşlar benim o kadar güzel bir blok seçmem lazım ki böyle hem Nether'da hem de dünyada en maksimum verimi almam lazım. Şimdi hangi bloğu seçsek gari gari? Hmm, cilalı diorit olabilir. Tamam, zeminimizi arkadaşlar cilalı diorit yapalım. Hem taş olduğu için hiçbir şey olmaz zaten buna. Ne böyle bir ısı geçirir ne bir şey olur arkadaşlar. Tamam, vallahi zeminimizi bulduk. Harika oldu zeminimizin diorit olması. Hiçbir şey olmayacak çünkü arkadaşlar Nether bildiğiniz üzere cehennem yani. Cehenneme gitmiş olacağız ve böylece sıkıntı yaşamayalım yani. Tamam, şu anda üç tane vagonumuz var. Burası kontrolcü vagonumuz olacak çok güzel bir şekilde. Lan Adem bu ne lan? Oh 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 oh.
Ne oldu?
Lokomotif yapacağım.
Loko lokomotif. Loko lokomotif. Oğlum ne güzel durdu lan. Bu ne lan? A Adem bütçeyi aştı.
Lan blok koyamıyorum oğlum.
Lan manyak, hepsi Netherite'den yaparsan tabii aşarsın bütçeyi. <laughs>
Tamam ya, of ya.
Ruh hastası ya vallahi arkadaşlar, böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, ben şimdi kerpiç kullanacağım. Bu kerpiç bayağı ısıya dayanıklı bir malzemeymiş arkadaşlar. Böyle ocaklarda, geleneksel fırınlarda falan kullanılan bir şeymiş. O yüzden ben de dedim ki kardeşim neden kullanmıyoruz biz bunu? Biz neden bu kerpiçin özelliklerinden yararlanmıyoruz dedim. Ve evet, kullanmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle buraları kapatacağız. Çok güzel oluyor vallahi, harika bir tren yapacağım ve var ya o kadar dayanıklı olacak ki. Bak bak ne ne var lan?
Oh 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 oh.
Ne ne Allah Allah.
Ne haber? Oh, al.
Ver lan, ver lan bloğumu, vallahi patlatırım.
Al lan. Bak ne güzel yakışıklı trenim var oğlum.
Yemin ederim yakarım. Nether'a gelmeden bekle lan. Nether'a gelmeden yakmazsam benim adım da Emirhan olmasın lan, yan lan.
Hayır. Hayır. Hayır hayır.
Ah!
Lan ne oluyor?
Yapma.
Sıkıntı yok. Bir deneme yapayım dedim Ahmet.
Oğlum dursana.
Bir deneme yapayım dedim.
Aa, hayır.
Yanıyor muymuş, yanmıyor muymuş?
Lan benim yerimi de yakacaksın lan.
Yanıyormuş, yanıyor.
Pardon pardon arkadaşlar. Rahatsızlık verdiğim arkadaşlarımdan buradan özür dilemek istiyorum.
Evet tamam, var ya arkadaşlar yemin ederim efsane oluyor. Tamamen kerpiçten güçlendirilmiş harika bir tren yapıyoruz. Tamam, şimdi alttan koruduk hadi bir şekilde, yanlardan lav mav, hadi neyse bir şey olmaz. Şimdi burayı da kerpiçten yaparsak sıkıntı olur bence arkadaşlar. Vallahi ne bileyim toprak moprak gelir üzerimize çöker. Şimdi çökmesin hani, bu da bence çok sağlam bir blok değil yani. O yüzden of, cilalı kayrak taşı kullanabiliriz. Aynen öyle. Ama maliyeti de düşünmemiz lazım. Acaba maliyeti ne kadar olur? Neyse bakacağız arkadaşlar. Vallahi göreceğiz, test edeceğiz.
Tamam, çok güzel. Var ya, buraya da şimdi cam ekleriz. Şimdi ısı geçirmeyen cam var mı? Şöyle hemen bir bakıyoruz. Bakalım bakalım ısı geçirmeyen camımız var mı?
Ne alaka lan?
Aha, bir dakika, bunlar ısı geçirmiyor diye biliyorum arkadaşlar. Nasıl ısı ne alaka oğlum? Nether'da gör göreceğim ben seni.
Nedir mi? Lan unuttum ben onu.
Aa, unuttun mu? Yo, Nether'a gitmiyoruz ki biz. Yo yo, gitmiyoruz Nether'a. Ne ne <laughs> ne? Bir dakika arkadaşlar.
Oğlum açık bırakacaktım lan treni.
Oğlum bu camlar çok çirkin ya. Bana yeni camlar lazım. Bir dakika, ne koyabiliriz? Oy, bunlar var arkadaşlar. Aha valla bunlar kalın çerçeveli camlar arkadaşlar. Bence bunlara hiçbir şey olmaz valla. Tamam, ben var ya bunları ömür boyu kullanırım. Kardeşim ben bununla geldim, bununla giderim diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Of valla tank gibi durdu arkadaşlar trenimiz ya. Valla tank oldu, tank. Tamam, çok güzel. Şimdi burayı da şöyle yarı cilalı karataş, yarı kerpiç yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir görünüm vermek istiyorum. Ve tamam, şöyle bakalım nasıl oldu. Oğlum efsane oldu lan. Vallahi harika duruyor arkadaşlar. Şimdi Adem'inkine bakalım. Iy.
Bu, bu Adem'in yeri arkadaşlar hayatta kalamayacak, ben size söyleyeyim.
Vallahi Nether'a gidiyoruz ya resmen. Tegza'ya bakayım. Tegza da magma blok kullanmış arkadaşlar. Isıya dayanıklı yapacağım diye insanları boğacak resmen içeride. Sıcaktan ölecek insanlar vallahi ya. Tamam, şimdi buraya da arkadaşlar şöyle hemen vantilatör eklememiz lazım. Şöyle fan ekleyelim hemen. Ve bu fanlar arkadaşlar şöyle serinletecek burayı. Oh vallahi ne güzel yanıyor ya, yan. Oh vallahi öyle bir hava veriyor ki ittiriyor şu an beni ya. Neyse bunu bir kıralım arkadaşlar. Farklı bir vantilatör kullanırız. Evet arkadaşlar, buraya da ikinci bir kat eklemek istiyorum. Vallahi konforumuza da önem veriyoruz kardeşim. Yani öyle bir dünya yok. Konforumuza önem vereceğiz. Hatta buraya da var ya arkadaşlar şöyle özel kerpiç duvarlardan kapatsak nasıl olur? Şöyle bakmak istiyorum. Oy, bu duvarlar da felaket sağlam bir şeye benziyor lan vallahi. Tamam, ben var ya burayı şöyle yaparım o zaman arkadaşlar. Bir dakika. Aha, ben buldum. Ben tasarımımı buldum kardeşim. Bakın buradan herhangi bir şekilde hava gelmiyor. Gayet güzel. Buraya da şöyle kerpiç merdivenlerden ekledik. Şimdi aynı şekilde buraya da ekliyoruz arkadaşlar. Burası bizim yatak odamız olacak. Çok güzel olacak vallahi, harika olacak. Şimdi en üstte de şöyle cilalı kayrak taşı merdivenleri koyacağım. Ve buraya çok güzel bir tasarım vereceğiz. İşte bu. Oy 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 oy. Bu ne oldu ya? Vallahi arkadaşlar bu manyak bir şeye döndü lan. <laughs> Haha, işte bu. Lan Ahmet ne oldu lan? Ahmet.
Oğlum var ya öyle bir tasarım yapıyorum ki bak bak. Oo.
He, tabii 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 tabii.
Şöyle bir güzel şuraya da bir ev.
Aklıma bir şey geldi. Yoksa arkadaşlar bir panoramik cam, cam tavan gitmez mi? Şöyle metal camlardan gider mi? Vallahi bence gider. Gider, hem de ne gider arkadaşlar. Vallahi panoramik cam tavanımız var. Çok güzel. Tamam, burada hayatta kalırız diye düşünüyorum. Şimdi buranın çıkışını arkadaşlar tabii ki de buradan yapmayacağız. Burayı full kapatacağız. Burası bizim böyle özel bölgemiz olacak.
Özel bölge ne oğlum, neyse.
Şimdi buraya da arkadaşlar şöyle yukarıya çıkış merdiveni eklemek istiyorum. Aynen, bakın buraya ekleyebiliriz. Şöyle hemen merdivenimizi de ekleyelim. Oy, şöyle pirinç merdivenden ekledik. Böyle altın var Herhalde, vallahi çözemedim ama harika oldu. Of, burada var ya ne manzara var arkadaşlar. Şurayı da hatta şöyle kapattık. Oh, buradan da arkayı izliyoruz. Buradan da yanları izliyoruz. Tamam, vallahi dört bir yanımız cam. Lan Ahmet, lan ne yapıyorsun?
Emirhan birazcık taştı ama senin yere bir şey olmaz.
Lan hoş lan, birazcık taş mı? İlla illa gel diyor benim yerimi yak demiyor musun sen be?
Ya hayır hayır hayır. Aa, aa, hayır.
Ya lan.
Oğlum camlar kırılıyor.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum bir dur be.
Lan bana da geldi.
Sağlammış, sağlammış. Sağlamlığını test ettik oğlum, Allah Allah.
Oğlum kırıldı lan camlar.
Ben de şimdi senin yerini kırmaz mıyım?
Kırılma. Aa oğlum, oğlum. Ben de, ben de Tekza. Tut. Ulan bunu sen istedin. Ben de senin yerini yanlışlıkla şöyle patlatmaz mıyım mesela?
Aa! Lan hayır. Lan oğlum sen yaptın da yaptın.
Mesela yanlışlıkla. Bak biri de yangın yakmış.
Sen yaptın da yaptın.
Ha, ben de yanlışlıkla patlattım mesela. Bak yanlışlıkla oldu ama. Ama mesela yanlışlıkla. Neyse.
<laughs>
Tamam tamam, bu korku sana yeter ömür boyu. Tamam, şimdi arkadaşlar burayı biz bir kapatmamız gerekiyor. Tamam, burayı kapattık. Burayı bir hemen kapı ekleyeceğiz.
Kapı.
Şöyle hemen güzel bir tren kapısı ekleyelim arkadaşlar. Bu tren kapıları tamamen ısıya, böyle hasara, darbeye, rüzgara, her şeye dayanıklı arkadaşlar. Ondan yana sıkıntımız olmasın yani. Şimdi bu diğer odaları da depo olarak kullanabiliriz bence. Bak bu ilk oda bizim alanımız olsun. Böyle kişisel odamız olsun. Diğer odaları da zaten küçük olacağı için arkadaşlar depo olarak kullanabiliriz bence. Gayet mantıklı olacaktır. Bak, bak bir de Ahmet'e bak. Ben niye seninle iç içe yapı yapıyorum kardeşim?
Emirhan bak şuraya bir şöyle pembe kapı.
Aynen aynen. Bu pembe kapıyı koy bakayım, sonra nasıl hayatta kalıyorsun? Hı?
Koydum oğlum, bak nasıl kalacağım hayat.
Valla merak ediyorum Ahmet. Bu, bu kafayla acaba benden iyi hayatta kalabilecek mi? Sabırla bekliyorum. Tamam mı?
Benimki yılan oldu ha.
Kalırım kalırım.
Tıs.
Al işte birisi de yılan yapmış arkadaşlar. Valla bu nedir ya? Tamam var ya, burayı da şöyle kapattık mıydı? İşte budur. Var ya ben Nether'da beyler kusura bakmayın, hepinizden iyi hayatta kalacağım. Hani bu garanti.
Hadi lan oradan.
Hani bu bir iddia değil. Garanti veriyorum beyler. Hani haberiniz olsun.
Aynen aynen.
Şimdi arkadaşlar şuraya da şöyle camlarımızı ekliyoruz. Şöyle anti
Ee, hot anti heat.
bir şey bir şey. Of oğlum ne güzel yapıyorum. Benim babam da mı tren yapıyordu be zamanında? Vallahi anlamadım arkadaşlar. Herhalde yapıyormuş.
Allah senden razı olsun baba. <laughs>
Ahmet senin baban trenci miydi lan? Yok ya, bu ne arkadaş ya.
Oğlum benim babam var ya.
Ne?
Eee, pilottu oğlum, pilottu ya ya.
Pi- pilot ne alaka ya? Biz tren yapıyoruz ama.
Olsun, ben treni bile uçururum.
Bir dakika, tren sürenlerin ismi neydi lan? Bir dakika, bir tren.
Trenist.
Kaptan.
Makinist makinist
Ha ma
Hem
makinist.
ma makinist mi lan harbi?
makinist. Evet.
Evet.
Oha garipmiş. Çok garip. Bence aa aa oo yanlış koydum. Sakin. İyiyiz iyiyiz beyler. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Oğlum ne kadar güzel arkadaşlar. Burada trenimizi yapıyoruz ya. Ana oğlum ben burayı nasıl kapatacağım?
Bir dakika, burası tamamen atlanmış arkadaşlar. Atlanmış bir detay. Ve burayı da şu şekil kapattık. İşte budur. Tamam, şimdi buraya da aynı şekilde arkadaşlar şöyle basamak ekliyorum. Valla buraya hiç böyle metal cam falan eklemeyeceğim, panoramik cam. Şimdi arkadaşlar masrafı arttırmayalım durduk yere. Ama burayı birazcık uzatabiliriz arkadaşlar. Aa! Ne oluyor? Bu kim lan? Sen kimsin? Bu kim? Lan bu kim? Allah kahretmesin. Baba birisinde. Bir dakika. Bir dakika, kim görünmez olabilir? Tegza'ya bir ışınlanacağım. Tegza burada. Lan Tegza. Tegza neredesin lan? Bir dakika, şöyle arkadaşlar gerçeği gösteren gözlüğü takacağım. Gel lan buraya, taktım. Bu gözlük şimdi arkadaşlar görünmez olanları gösterecek. Aa, Tegza. Gördüm lan seni, görüyorum. Sen ne yapıyorsun?
A! Nasıl görüyorsun?
Sen niye beni trollüyorsun?
<chuckles> E e demin oğlum patlattın yerimi.
Ha? Sen bekle. Bekle. Tamam tamam tamam. Ben ben daha neler yaşatacağım sana Tegzacığım, hiç merak etme.
Aynen, aynen, aynen.
Baba baba arkadaşlar vallahi manyağa bak ya, gelmiş benim yerimi trollüyor. Sen kimsin lan?
Ha kimse.
Neyse, çok sinirlendim. Çok sinirliyim. Vay. Oo. Hop tamam. Sana. Bakayım bir dakika, nasıl yapmışsın ya treni?
Oğlum sen niye bakıyorsun ki? Lan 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 lan.
Ay. Ay. Oh.
Oğlum ben seni trenin içine içine düşmedim mi?
Pardon pardon pardon. Pardon pardon.
Hepsi gitti.
<laughs> Aa, troll arkadaşlar, troll.
Yedi hepsini. Boğazında kalsın.
Tamam la, beddua etme. İtin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı da yine de etmesen.
Tamam. Ma
Tamam vallahi arkadaşlar odalarımız harika, harikulade oldu. Şimdi artık şöyle iç dekorasyona geçebiliriz bence. Tamam şimdi hızlı bir şekilde, evet hızlı bir şekilde. Oğlum Adem'e bak ne yapmış lan bu arkadaşlar. Lan odanın büyüklüğüne bak, devasa bir oda yapmış. Vallahi inşallah yani burası yamulup gider arkadaşlar. Bir dakika lan, ya da ben yamultma işlemi yapabilirim. Bir dakika, benim öyle bir plan yapmam lazım ki arkadaşlar. Böyle Nether'a gitti an burası böyle yamulsun. Nasıl bir şey yapabiliriz?
Ha, belki arkadaşlar şurada bir delik bıraksak fark eder mi acaba? Tamam, şurası bir kalsın.
Tamam, belki oradan arkadaşlar lav mav girer, ne dersiniz? Bence girer. Neyse şimdi buraya artık şöyle kontrolümüzü ekliyoruz. Tren kontrollerimiz tamamdır, ekledik. Şimdi buraya da şöyle oturak ekleyeceğiz. Oturgaç, oturmak, oturcuk. Evet buraya bir oturgaç ekledik arkadaşlar. Çok tatlı bir oturgaç oldu. Şimdi buraya da yaşayacağımız alanı ekleyelim diyecektim de bizim üst katımız var arkadaşlar. Asıl yaşayacağımız alan burada. Burada arkadaşlar insan olduğumu hatırlayacağım ya, yemin ederim. O şöyle hatta rengarenk koltuk koyacağım. Ana bu yaratıcılık koltuğu değil mi lan? Şimdi buna otursam ben yaratıcılıktan çıkar mıyım? Öyle bir risk almaya gerek var mı? Bence gerek yok arkadaşlar. Tamam boş verin. Ben direkt sarı sarı koltuğumu eklerim buraya, keyfime bakarım. Ana aa ne kadar güzel lan, romantik. Bir dakika benim Ahmet çağırmam lazım. Ahmet, Ahmoş.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Gel gel gel. Gel buradayım gel.
Ya bu ne oldu ya?
Gel lan şapşal gel.
He. He bu ne?
Karşıma otur.
Oğlum bu ne?
Otur romantik.
Bu mu?
<laughs>
<laughs> Ya git ya vallahi. Ay! Git.
Git git git.
<chuckles> Ben küçükken o koltukları birleştirip orada yatıyordum.
Oğlum işte bunu yapmayan arkadaşlar hani güzel bir çocukluk geçirmiyordur. Harbiden şöyle birleştireceksiniz, buraya yatacaksınız. Ah vallahi dünyanın en güzel koltuğu.
Ya da biz fazla anormaliz yani.
<laughs> Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey yapsak. Oğlum dur bak. Abi tamam, böyle ekleyelim, hatta karşılıklı şöyle oturalım. Buraya da şöyle bir masa ekleyelim arkadaşlar. Burada böyle özel misafirlerimizle birlikte çok güzel bir Nether yolculuğu yapacağız arkadaşlar. Manzaralı. Burada da yatağımız olsun. Daha sonra eşyalarımızı depolamak için arkadaşlar şöyle varilciklerimizden ekliyoruz. Varil yok. Ah! O zaman sandık ekleyelim. Sıkıntı yok. Buraya tatlış minik bir sandık ekledik.
Daha sonracığımıza
Ocak. Evet, ocak ekliyoruz. Ocağımızı nereye ekleyebiliriz? Ocağımızı da hadi o da burada olsun arkadaşlar. Tamam, burası hazır. Üst katımız bitmiştir. Şimdi buraya da şöyle ekstra olarak şöyle iki tane de koltuk ekledik. Harika oldu. Şimdi diğer odalara ne yapabiliriz? Burası bence yatakhane olsun arkadaşlar. Aynen. Burada böyle köylü falan belki barındırabiliriz. Burada yatsınlar işte kardeşim, güzel güzel ya. Allah Allah. Oh tamam, şöyle dört kişilik yataklarımız var burada. Harika bir uyuma pozisyonu için. Daha sonra buradan gidiyoruz efendim. Efendime söyleyeyim söyleyeyim söyleyeyim.
ve burada da arkadaşlar yemek alanı olsun. Aynen yemek.
Burada insanlar yemek yiyecek. O şöyle sandalyemize ekledik. Romantik bir akşam yemeği yiyecekler. Romantik bir Nether yemeği daha doğrusu. Oh oh tamam, çok güzel. Şimdi buraya da arkadaşlar şöyle ocak ekleyeceğiz. Burası ocakçı başı gibi bir şey olacak. Şöyle hemen buzdolabı da ekleyelim. Oh tamam, çok güzel. Başka bir şey eklememize gerek var mı? Başka da son olarak buraya da şöyle yemek masaları eklersek tamamdır. Vallahi arkadaşlar benim trenim bitmiştir. Bence harika oldu. Şimdi Nether'a göndereceğiz treni. Trenin içindeyken Nether'a gideceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, trenimizin dıştan görünümü bu şekilde. Bence harika ötesi görünüyor arkadaşlar. Sizce en iyi tren kimin oldu arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakın burada Texan'ın treni. Burada Ahmet'in. Bak önüne bir de bir şeyler koymuş. Burada benim trenim ve burada da Adem'in. Oha oğlum. O Adem arkadaşlar şuraya bir şeyler koymuş. Bizde neden olmasın? Bize bir şeyler alabiliriz yani buradan arkadaşlar.
Emirhan!
Ne oldu? Ne oldu?
Neyse neyse.
Ne oldu? Ben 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 bir şey yapmadım kardeşim, Allah Allah.
Ahmet de çaldı, sen de çal.
O şöyle şöyleciğimize.
Buraya da bir tane eklesek nasıl olur? Çok kötü oldu arkadaşlar. Tamam, harika, harikulade. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu blokların hepsini yapıştıracağız. Haydi bakalım, yapıştırma işlemimiz başlayıversin. Dudum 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 dudum. Yanlış bir yapıştırma bizi mahveder. Nether'da ölürüz. Dudum dum dudum. Evet arkadaşlar, kader anına geldik. Artık treni oluşturuyorum. Bakalım olacak mı? Aha, şu anlık arkadaşlar bir sıkıntı gör görükmüyor, gözükmüyor. Ve evet, ikinci bir kader anı daha, bakalım trenimiz sorunsuz gidiyor mu arkadaşlar? Şöyle bakmam lazım. Arkasında herhangi bir parça kaldı mı? Vallahi kalmadı sanırım. Şöyle bakacağım arkadaşlar dışarıya çıkıp. Şöyle bakalım. Ve evet arkadaşlar, trenimizde hiçbir sorun yok yalnız. Bir dakika Ahmet dur.
Dur! Durun!
Oğlum deneme yapıyorum, deneme yapıyorum.
Bekleyin.
A! Trenim bozuk.
Ben bu oyunu daha önceden oynadım.
Bekleyin. Dur dur dur.
Oğlum deneme yapıyorum diyorum sana ya.
<laughs> Ne denemesi ya? Arkadaşlar bir dakika, bana şimdi bir tren sürücüsü lazım.
Tekza.
Efendim?
Tekza bak bu treni iptal et. Gel benim yanımda şey yap.
Oğlum benimki bozuk zaten üste gidiyor lan.
Vallahi mı? Bir dakika bir sür.
<giggles> Dur bekle süreyim.
Sür bir sür, merak ettim nasıl üstü gidiyor lan. <laughs> Bir dakika.
Baksana şuna oğlum.
Bir dakika git. <laughs>
Dur.
Çantısı yok. Gel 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 gel. Tekza sen şimdi benim treni süreceksin, tamam mı?
Geldim.
Çok güzel bir suikast planı var aklımda.
Tamam olur.
Şimdi geç alt kata.
Yemin et.
Evet Tekza sürmeye başla beyler. Gidiyoruz biz. Siz de sonra gelin, tamam mı? Bekleyin. Allah bismillah, vallahi
Tamam tamam geliyorum.
Allah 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 Allah.
arkadaşlar kader anı, gidiyoruz. Aa, aa geldik. Ne oluyor lan? Bir dakika Tekza neredeyiz biz? Bekle bir, bir dakika sürme bir, neredeyiz biz?
Lan trenden düştüm. Ne bileyim.
Lan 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 trene gel, trene. Arkadaşlar şu an Nether'dayız ve burada bir ray var. Oğlum bu ne? Bir dakika, umarım bir şey olmaz. Yavaş git Tekza. Yavaş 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 yavaş.
Tamam, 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 tamam.
Bir dakika. Bura nereye varacak hiçbir fikrim yok.
Oğlum.
Camdan şöyle bak.
Olmasın lan bura.
Oy oy oy, bu ne arkadaşlar? Of tavana bak.
A!
Allah'tan her yerde cam var arkadaşlar. Şu an her yeri izleyebiliyoruz istediğimiz gibi. Tekza bas biraz. Ah lan var orada.
Lavlar var.
Allah inşallah bir şey olmaz.
Lav. Basıyorum.
Oha arkadan da raylarımız geliyor. Allah tamam tamam, çok iyi ilerliyoruz.
Allah.
Aha geldik, sona geldik.
Sarsılıyor lan tren. Geldik.
Yes. Bir dakika çıkalım şuradan. Gel gel gel. Aa çıktık. <gasps> Oğlum bura çok sıcak. Trenimizin içi buz gibiydi arkadaşlar ve sorunsuz bir şekilde geldik buraya. İşte budur be, yemin ederim. Trenimiz harikaymış. Tekza şimdi önemli olan yere geldik, bak gel. Şimdi buradaki rayı ne yapacağız biliyor musun? Kıracağız ve böylece gelenleri direkt lava fırlatmış olacağız.
Patlatacağız mı?
Bir dakika.
<chuckles> Olur, olur, olur.
Tamam şimdi buradan kesiyoruz arkadaşlar ve buradan aşağıya doğru yollayacağız bu adamlarımızı.
Kır, kır, kır.
Şimdi şöyle buraya bir blok koyalım. Var ya çok zevkli olacak, çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir şey olacak arkadaşlar? Tamam bir dakika, şöyle hemen buraya ray getiriyoruz. Oha eğim çok fazla diyor. Bir dakika biz de eğimi azaltalım o zaman. Hala mı çok fazla? Hala çok fazlaymış. Şimdi oğlum bu nasıl bir eğimmiş lan böyle? O zaman eğimi azaltalım biraz arkadaşlar. Tamam şimdi azalttık. Tamam. Şimdi buradan da böyle aşağıya inecekler arkadaşlar. Hoppala cuppala ve buradan da doğruca istikamet lav arkadaşlar. Lav havuzu Cerenimo diyoruz.
<chuckles>
Bir dakika, Allah hiçbir şey gözükmüyor. Tekza gözükmüyor hiçbir şey lan.
Harbi oğlum lan bu ne?
Oo vallahi hiçbir şey göremiyorum. Bir dakika. Benim o zaman bir dakika şöyle bir özel komut kullanmam lazım arkadaşlar. Şöyle yakındaki lavları şöyle bir, bir iki dakikalığına şöyle yok ettik. Tamam şimdi buraya da arkadaşlar artık rahatça çalışma alanı kurduk kendimize. Tamam şöyle birazcık daha burayı bir kaldıralım ve buradan da şuraya eğim verirsek tamamdır arkadaşlar, işte şimdi bitti. Evet arkadaşlar burayı hazırladık. Bakın şu anda Adem gelecek sanırım çünkü Rayların rengi değişti arkadaşlar. Şöyle bakayım. Aa geliyor geliyor vallahi geliyor.
Çık lan.
Adem gel gel gel. Bas bak, hızlı gel. Hızlı gelmen lazım.
Vay.
Hıp hızlı. Hıp hızlı.
Aa!
Hıp hızlı.
Aa!
Gel gel.
Ben de
Bas. Bas bas bas.
Aa!
<laughs> Görüşürüz. Vallahi arkadaşlar.
Ya, kurtarın beni.
Allah'ın hakkı rahmetle kavuştu.
Patladı.
Bir dakika, ne oluyor lan, şöyle bir izleyelim arkadaşlar. Yanıp kül oluyor vallahi Adem. Aa yanıyor vallahi, yanıyor arkadaşlar.
Aa, aa, aa.
Şu anda seyirciden bakıyoruz. Vallahi öldü işte bu. Şimdi sırada kim gelecek? Ahmet gelecek herhalde. Burada bir tren kazası olacak ama olsun arkadaşlar. Aa Tekza Ahmet gelecek. Vallahi Ahmet geliyor, bir dakika.
Anneme iyi şeyler oldu değil mi?
Geliyor.
Raylar.
Cennete gitti. Ben de gidiyorum.
Evet, bas bas. Allah ne oluyor?
Aa!
Bas ne?
Aa!
Aa, Allah ne oluyor?
Lan treni gel.
İç içe girdi. Allah. Bir dakika. Ahmet nerede? Ahmet Ahmet nerede ya?
Beyler Allah belanı.
Vallahi treni gitti. Bir dakika. Ahmet. Aha burada arkadaşlar treni. Bir dakika, zar zor gözüküyor. Ahmet bir dakika. Hala götürüyorum treni, biraz daha götürmeye çalışıyorum. Ne oluyor?
Aha, yanıyorum.
Vallahi yanıyor, Ahmet de yanıyor arkadaşlar, geçmiş olsun. Ahmet vallahi öldü arkadaşlar, işte bu.
Aa.
Tekza mission completed. Vallahi görev başarılı. Hoppala.
Başarılı.
İşte bu. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi inanılmaz güzel bir video oldu bence. Hele o sondaki troll harikaydı. Oha bizim de trenimiz burada. Hemen arkadaşlar buradan EmirhanCTN kanalına ulaşıp abone olabilirsiniz. Vallahi çok az kaldı, başlıyoruz. Hiç merak etmeyin. Yakında duyurusunu yapacağım. Çok heyecanlıyız. Fragman videosunda zaten izlemişsinizdir ama yine de göz atmak isterseniz o da hemen EmirhanCTN profilinin sağında bulunuyor arkadaşlar. O zaman kendinize çok çok iyi bakın ve Geronimo!